Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yanımda Murat var. Onunla birlikte Blox'te oynuyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ozan'la Blox'ta oynuyoruz ve hemen bugün değişiklik olsun Bedwars oynuyoruz.
Evet. Şu anda ikimiz de videodayız arkadaşlar. Onun sesi gelir mi? Onu bilmiyorum. Kendi sesim bile mikrofon az geliyor biraz. O yüzden Murat'ın sesinin geleceğinden çok bir şey fikrim yok. Benim videoda. Kanal linkini bırakacağım. Oradan abone olabilirsiniz. Murat'a da. Ben yeşillere gidiyorum. Yeşil. Gel buraya. Ben şöyle. Gel buraya.
Ölmedim.
Kır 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 kır. Yes. Hayır, adam bizim yere geliyor. Çabuk.
Oynayacağım.
Hayır ya. Abi hep bu oluyor ya. İlk yatak kırılınca çok kötü.
Aynen.
Gel buraya. Abi ben öleceğim. Ben öleceğim. Tamam. Gel buraya. Tamam, aşağı attım. Kestim direkt. Kanka bizim yere yavaşça gel. Arkandan adam geliyor çünkü şu anda. Çabuk bizim yere.
Dur.
Hiçbir şey kalmadı burada da neyse.
Geldim.
Şimdi bu adamı kesmemiz gerekecek. Ben hemen atladım. Arkadaşlar şu anda siz anlayamayabilirsiniz ama videodayken ya FPS 60 hali ama birazcık kasıyor gibi gözüküyor.
Tamam, aldım o zaman.
Tamam, let's go.
Adamların yatağını kırdın mı?
Evet, gitti onlar artık. Geldik yeşillere bir gidelim. Gri geliyor. Sen burada kal bir. Ben adama bir
Evet.
let's go. Gel. Abi bir dakika lan, ortada elmas yok. Neyse gel. Blok almamız lazım. Gel gel.
Tamam.
İnşallah aşağı düşmeyiz. Cidden 2 saniye sonra ben düşüyormuşum.
Yeşillerin oraya.
Kanka ben bir eşyaları alacağım. Sana yarısını bir atarım.
Bana blok lazım. Benim blok çok az kaldı.
İşte bunları attım.
Tamam, ben yapıyorum hemen. Ben acil de var.
Aa, ben demir de vardı. Kılıç yap.
90 tane blok yeter.
İyi.
Bir tane şey yapalım.
Arkadaşlar sebep neyse video çekerken FPS düşebiliyor vallahi ya. Çok saçma. Ben bugün yine video izledim. Üçüncü video. Bu sefer adamın yaptıkları çok işe yaradı. Yani FPS acayip az düşüyor. Çok güzel. Oğlum adam şu anda rastgele bir şeyler yapıyor. Helal la. <laughs> NPC gibi durup öldürdü sadece. <laughs> Gel.
Bir vurdum. Demir kılıç var ya.
Şimdi let's go. İşte ben de adamın canını azaltmıştım, öyle kesti. Adam değişik bir şeyler deniyor. Gel.
Oh, az kalsın ölüyordum.
Kanka işte bak burada çok dikkatli ol. Eğilerek git. Eğilme tuşuna full bas. Şunu bir tamam. Kanka elmas varsa ben kendime bir set yapabilir miyim ilk önce?
O kadar iyi değilim.
Zaten birer birer geldi. Adamlar almış sanırım. Pembe almış.
Evet, pembe gelmiş.
Kanka boşluklar var. Acayip dikkat et bak. Bazı yerlerde çok boşluk var. Tamam.
İki elmas soda aldım.
Tamam. Sen de dursun. İki tane alabilirsin. Bana iki tane lazım şu an.
Pembe geliyor.
Pembe mi geliyor? Oo, elmas set yapmış. Kanka biz burada gittik.
Pembe.
Ben kaçıyorum valla. Canını kurtar. Nasıl kurtaracaksın ama? Adam bismillah. Abi bu ne? Abi ya gelme gelme gelme. Abi gelme. Abi gelme.
Öldüm ben. Boşluğa düştüm.
Abi gelme. Abi gelme. Abi gelme. Geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor.
Yanlış oraya girdim. Ben server değiştirdim.
Ha tamam. Yo çıkmadın daha.
Pardon pardon, iyi iyi.
Hayır şey yükleme ekranında takılıyor da bazen de. O olmuş. Gel lan buraya. Yiyorsa gel lan. Ha? Yiyor mu? Ananı satayım. Harbi yiyormuş. Ananı. Ben ne denedim orada? Abi takıldı benim bir an mouse. Şu anda kötü durumdayım. Fazla kötü. Daha bir Hindistan cevizimi yemeyeceğim arkadaşlar. Aga ben Murat abimiz öldü. Şunları hemen gidebilir miyim? Enayiler. Aşağı düşmezler. İyi oldu. Gri de onları gidiyor. <laughs> Selamünaleyküm. <laughs> Çok güzel kestim. Gülüşüm çok iyi değil mi ama? <laughs> Boy. I go for blue diyor. Onanı. Anam aşağı.
Hayır benim
Ne?
video bitti zaten, yeniden açacağım. Bu sefer sesim gelecek. Sesi gelemiyor.
Ne oldu ki?
Ya oğlum benim telefon kapanmış seni izlerken. Kapanınca video bitiyordu. O yüzden.
Ok. Benden izlerler o zaman. Arkadaşlar Murat'ın videosunda bir şey olmuş. Öldüğü zaman beni izlerken telefonunu kapatmış. Kapanmış daha doğrusu, bilmiyorum. O yüzden o videoyu yayınlamayacak.
Benim
Ananı satayım. Ananı. Oha! Oğlum şansımı seveyim. O ne? Aşağıda bir tane blok varmış. O beni tuttu. Oğlum az önce 31 FPS gördüm. Vay canına. Selamünaleyküm, ne haber? <laughs> Kudurma.
Oğlum
Onunu, o ne oğlum? O nasıl? Ay enayiler. Enayiler. Ha! <laughs> Ha!
ya troll yapmayalım.
GG's. GG. Ha bak işte dediğim gibi videoda arkadaşlar çok kasıyor bu oyun. Ben hemen şu 7 elmasla bir kılıç bir de aytaş alıp adamları... Abi 28 saniye şu ne? Uf, tamam. Tamam adamların. Şimdi gri kalmış.
Gri ile mavi.
Mavi bizim gibi.
Ortadan bir
Bilmiyorum, belki gride tek kişi vardır. Olabilir bu arada. Evet, gri de yatağı şurada büyük ihtimal. Gri arkamdan gelmeye çalıştığını görmüyor muyum ben senin? Evet, burada. Bunun da cana gitmesi azaltılmış arkadaşlar. İyi bir güncelleme olmuş.
Ha köyde bir kişi var.
Bu Ender Pearl'ün attığınızda can azalmasının ilk güncellemesinde hiç sessiz 40 can gidiyordu. Adam ortada. Bu arada çok sakat bir şey ya. Düşme ihtimalim fazla. Neyse, elmas kılıç, elmas şey set var. Baya 700'lerde bloğum var. Merdivendir, TNT'dir. TNT'ye gerek kalmadı da. Yani belki bir şey yaparız. Adamın yerine sok. <laughs> Şu anda arkadaşlar Murat ne yapıyor der. Ha! Ha! <laughs> Kolaydı lan. Kolaydı lan. What? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi güzel bir maç çıkardık tam 10 dakikada. Bu videoyu yükledikten sonra bir de One Block çeker miyiz? One Block videosu da çekeriz. En son yaptığım şeyi göstereyim hatta. Murat'la oynamıştık. Hatta videosu da vardı.
Ya One Block kasacağım ben.
Bakarsınız. Ben de One Block'tayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 34.000 bayağı kasıldım ben. Ve kanka şöyle bir şey varmış, tamam mı?
Kanka nasıl AFK değilsin?
Bak göstereyim. Size de göstereyim arkadaşlar. Siz de böyle AFK kasılabilirsiniz. Bakın şimdi full şu kasılma şeyine basılı tutuyorsunuz ama bu telefonda olmuyor. Bilgisayarda oluyor sadece. Böyle full basılı tutuyoruz, tamam mı? T'ye basıyorsunuz veya Enter'a. Göstereyim. Enter'a da basabilirsiniz. Sonra F7'ye basıyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor. Buna iptale basıyorsunuz. Aha da. Şu anda mouse ile ilgili hiçbir şey yapmıyorum. Döndürebiliyorum. Ama tıklarsanız gidiyor işte böyle. Ha bu arada bu bölüm şimdi part 8 sanırım yapacağız. Bu videoyu yükledikten sonra. Onda da ayı tamamlamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi bir göstereyim hemen.
Kanka nedeni sen mi yaptın yoksa?
Hepsini ben yaptım. Bu tüm adayı hepsini ben yaptım. Burayı bitirmeye çalışacağım. Şu anda güzel duruyor bence. Burayı bitirmeye çalışacağım işte. Bayağı blok toplamıştım Yellowstone. En son bölümde zaten kalmamıştı. Bitirmiştim. FPS hep düşüyor diye sinirlenmiştim, hatırlayan var. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Burası da böyle, burayı bitireceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Murat'ın kanalına da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.